Dünyaca ünlü yamaç paraşütü merkezlerinden biri olan Ölüdeniz'de bayram dolayısıyla gökyüzü de hareketlendi. Bayram tatili için Fethiye ve Ölüdeniz'e gelen turistler yamaç paraşütüne yoğun ilgi gösteriyorlar. Babadağ'dan bayram boyunca üst üste atlayışlar gerçekleşirken gökyüzünden izledikleri manzaranın keyfini yaşayan turistler bu aktivitenin çok eğlenceli ve çok güvenli olduğunu belirtiyorlar.
Eğer tatile geldiyseniz Muğla'ya ve Fethiye'ye, Ölüdeniz'e yani gelmişseniz buraya yapmamazlık olmaz. Çünkü ana merkezi Fethiye'de paraşütü. Evet, bazı başka illerde de yapabilirsiniz de orada vesaire de bu en eğlenceli kısım burası, yani çok eğlenceli. Bence benim.
Ölüdeniz eğlenceli diyorsun yani. Mesela senin gibi bir çocuk, bir genç geldiğinde ne yapılıyor?
Yukarıya çıkıyorsun arabalarla. Ya zaten çocuk bir şey yapmıyor.
Evet.
Boyun yetişmiyor senin yere. Yetişmediği için pilot yapıyor her şeyi.
Tamamen güvenli değil mi?
Sen keyfini çıkartıyorsun havanın.
Vay be, süper.
Ya biz çıktık o 2017'de çıktığımızda işte bizi kaldırdılar, sonra şu deniz kısmına geldiğinde pilot akrobasi yaptırdı, benim ağzımın suyu aktı, yani çok eğlenceli. Öyle dönüyorsun, aa böyle oluyor insan. Ondan güzeldi.
Tecrübeli pilot Kenan Tunçer atlayışların çok güvenli olduğunu vurguladı.
Süper olur bence.
Tamam.
Nasıl geçti havada yolculuk,
Soruları.
Ha, siz sorun.
onu sorabilir miyim?
How was the flight?
It was awesome. Thank you. <laughs> It was great.
Harika, harikaydı diyor. Çetin teşekkür ediyor ayrıca.
Thank you.
İlk atlayışı mı?
And very safe also.
Çok güvenli. Ha, ilk atlayışın mı?
You have to switch to English now.
İlk atlayışı arkadaşımızın. Aynen doğrudur. Burada atlayışlarımız, uçuşlarımız çok güvenli oluyor. 1700 metre, 1800 metre, 1900 metre olmak üzere 3 tane kalkış pistimiz var. Buradan profesyonel pilotlar eşliğinde uçuşlar yapıyoruz. Yani burada uzun yıllardır deneyimli uçuşlarını yapmış, Türk Hava Kurumu tarafından belgelendirilmiş pilotlarımız tarafından uçuşlar yapılıyor.
Peki her senekinden daha mı kalabalık bu sene?
Say hello to Kenan.
Pandemi dönemini atlattık. Pandemi döneminin bir etkisi oldu mu Ölüdeniz'e?
Bu sene pandeminin etkisi kesinlikle turizme oldu. Özellikle yurt dışı yolcularımız, yurt dışı misafirlerimiz tatillerini başka bir zamana ertelediler. Türk müşterilerimiz var. Daha çoğunluklu olarak pandemiden kaynaklı.
Rusya kapısı açıldı dediler. Ruslar girmeye başladı mı peki Fethiye'ye?
Şu anda bir giriş söz konusu değil. Rusların giriş zaten o Rusya misafirlerimiz daha çok Antalya bölgesini tercih ediyorlar. İngiltere Gelen misafirlerimiz Fethiye, Ölüdeniz taraflarını daha çok tercih ediyorlar. Şu anda herhangi bir etkisini göremedik. Ama önümüzdeki Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayını Mayıs, Haziran döneminden daha da yoğun bekliyoruz.
Ama bayağı bir yoğun dönem geçiriyor şu anda. Ağustos ayının başındayız. Bayağı bir yoğun.
Bayramda nasıl geçiriyor? Yani birinci gündü dün, şimdi bugün ikinci gün.
Hı.
Uçuşlar nasıl oldu bayram boyunca ve oluyor?
Evet. Nisan, Mayıs, Haziran dönemine nazaran bayram çok çok daha hareketli geçiyor şu anda. Yoğunluk arttı. İnsanlar buraya hücum ediyor, akın akın geliyorlar. Trafik sıkışıyor. Yani şu an için bu durumdan memnunuz. Bayram sonrası da
Evet, buradan son olarak neler söyleyeceksiniz?
Türk müşterilerimiz, Türk misafirlerimiz yamaç paraşütüyle alakalı akıllarında çok fazla önyargı var. Bu önyargıları kırmak için biraz daha araştırma yapmalarına itiyorum kendilerini. Herhangi bir tehlikesi yok. Yıllardır yapıyoruz bu işi. Güvenliği maksimum düzeyde tutuyoruz. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum.
Yamaç paraşütü ile ilgili tedirginlik yaşayan tatilcilere bu sporun oldukça güvenli olduğu mesajını veren Deep Blue şirketinin sahibi Hakan Koral şunları söyledi.
Süper şu anda. İlk bir gün, birinci gün diyeyim, çok yavaş başlar gibi başladı ama bugünden itibaren bayağı hızlandığını görüyoruz. Gerek yamaç paraşütü uçuşlarımızda, gerek tekne turu, gerek safari turlarında bayağı bir artış oldu. Olabildiğine misafirlerin gelmesini, bu dönemin zorlu geçen bu dönemlerde gerekli güvenlik önlemlerinin alındığını bildirmek istiyorum. Hem yamaç paraşütü adına hem pandemi adına tüm misafirlerimizi bekliyoruz.
Peki gelen müşterilerden tedirginlik var mı?
Şu son dönemdeki gelen misafirlerden buraya geldikten sonra, bu doğayı gördükten sonra daha rahatladıklarını görüyorum. Bilmiyorum, tabii büyük şehirlerden geliyorlar kendisi. Büyük şehirden geldikleri için o kalabalıktan geldiklerini belki burada o kalabalığı göreceklerini sanıyorlar ama doğayı görünce bence daha rahatladıklarını görüyoruz.
Evet, bir de şöyle bir durum var. Paraşüte binmeye gelenler bazen tedirgin oluyor, korkuyorlar. Hiç paraşüte binmeyen kişilere neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle yamaç paraşütü çok güvenli bir sektör. Onu üstüne basa basa söylüyorum ve çok güvenli pilotlar eşliğinde yapılan bir spor.
Hı hı.
Yaklaşık Babadağ'ın zaten mevki, konum olarak dünyanın ilk yerlerinden, en önemli yerlerinden biri olduğunu üstüne basmak istiyorum. Kesinlikle korkulacak veya güvenlik açısından endişelenecek hiçbir durum yok. 7 yaşından 77 yaşına derler yani. 7 yaşından 77 yaşına herkes bu sporu rahatlıkla yapabilir.